Şehrin takımı yeşil siyah renklere sahip olan Denizlispor'dur. Denizlispor Kulübü'nün arması, Denizli kentinin dünya ünlü horozunu simge alarak yeşil siyah renklerden meydana getirilmiştir. 1966 yılında kurulan ekip, Türkiye liglerinin ve Anadolu takımlarının en önemlileri arasında gösterilir. Bu dönem UEFA Kupası'nda 4. tura kadar yükselen ekip, 2010 yılından bu yana 1. Lig'de mücadele etmektedir. Denizlispor Kulübü futbol takımı iç saha maçlarını 15.500 kişilik Denizli Atatürk Stadyumunda oynamaktadır. 1950 yılında inşa edilen stat, Denizlispor'un 1. Lig'deki ikinci sezonu olan 1984 yılında çim sahasına kavuşmuştur. Denizlispor Kulübü futbol takımı antrenmanlarını, kamplarını ve bazı hazırlık maçlarını kulübün merkezinin de bulunduğu Haluk Ulusoy tesislerinde yapmaktadır. Denizlispor eski günlerine dönmek ve maddi sıkıntıları aşmak için yeni yönetim sistemine geçmiştir. Bu amaçla kulübün başkanlığına seçilen, aynı zamanda bir akademisyen ve ekonomist olan Mustafa Şavluk konuğumuz oldu.
İlk orta lise öğrenimimi Denizli'de tamamladım. Lise eğitiminden sonra üniversite sınavına girerek Ankara'da Bilkent Üniversitesi İktisat Bölümünde eğitimime devam ettim. Orayı bitirdikten sonra kamu sınavlarına hazırlanıp Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurumu'nda murakip yardımcısı olarak işe başladım. 2012 yılının sonunda BDDK'da, Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurumu'nda yeni kurulan Finansal Tüketici İlişkileri Dairesi'nin kurucu başkanı olarak göreve başladım. Bu senenin Temmuz ayında buradaki genel kurul, Denizlispor'daki genel kurul yapılmasıyla birlikte ben de kendi iş hayatımı hem Denizli'de devam etmek hem de kulüp başkanlığını daha rahat buradan yürütebilmek amacıyla görevimden ayrıldım. 1,5 aydır Denizli'de yaşıyorum ve kulübün başında yönetim konusunda devam ediyorum. Tabii açıkçası hani şunu da belirtmem lazım. Ben değişik üniversitelerde bu mali konularda özellikle tüketici ekonomisi konularında, futbolda bunun bir uzantısı, dersler verdim. Halen daha veriyorum. Özellikle ekonomi hukuku alanında gördüğüm bazı hususlar var. Spor ekonomisi diye sonradan ayrılan hususlar oldu. Spor hukuku, spor ekonomisi. Aslında bunlar çok geç kaldı Türkiye bu konularda uzmanlaşma açısından ama spor alanında, özellikle futbol alanında Çok ciddi reforma ihtiyaç duyulan hususlar var. Aslında kamuya mal olmuş bütün endüstriler için söylüyorum. Bu futbol endüstrisi için de geçerli. Sağlık biliyorsunuz hakeza. Kamu adına hizmet veren telekomünikasyon da bunun bir örneğidir. Sektörlerde, endüstrilerde değil, ciddi bir regülasyon ve ciddi bir yapılanma şart. Çünkü hem halka dokunan, halka hizmet sunan ya da halkın mutluluğuna vesile olan ya da üzüntüsüne vesile olan sektörler bunlar, endüstriler. Hem de ciddi anlamda mali tarafı olan endüstriler. Yani futbol için söyleyelim. Çok ciddi paranız yoksa Süper Lig'de tutunamazsınız. Yıllık bir takımın en az 100 milyon TL'lik bir bütçesi olması lazım. Ortalama söylüyorum Süper Lig için. ptt 1. Lig için söyleyeyim. En az 10-15 civarı milyon TL civarı bir bütçeniz olması lazım. Ve bu endüstrilerde faaliyet gösteren her bir takım ciddi başına bir fabrika gibi. Denizlispor'da en önemli gündemimiz şu an takımımızı oluşturduk, güçlü bir takım diye düşünüyorum. Mütevazı bir bütçemiz var. Fakat hocamıza çok güveniyoruz. Hocamızın disipliniyle, az önce mali meseleler dedik ama bir takımın aslında başarıya ulaşması için ne çok para harcamaya ihtiyacınız var, ne çok iyi transferler yapmaya ihtiyacınız var. Elbette bunlar bir gösterge. Ama bence bunun %70'i disiplin, aradaki kardeşlik ve birlik beraberlikten geçiyor. Galibiyet için biz bu birlikteliği sağlamalıyız. Diğer taraftan yani hocamızın istediği, hani onu belirteyim, istediği transferlerin tamamına yakını gerçekleştirdik. Belli bir bütçe de olsa. Dolayısıyla diğer artık motivasyon kısmında biz elimizden geleni yapacağız. Hocamız devam edecek. Ama asıl önemli olan Denizlispor'un yıllardan beri diğer bütün futbol kulüpleri gibi, spor kulüpleri gibi olan mali meselelerini, mali sorunlarını çözmemiz lazım. Yani bizim burada kurmak istediğimiz disiplinli bir mali yapı ve disiplinli bir takım.